Başla Yiğit.
Emir'le Yiğit'in bilyalı videolarına hoş geldiniz.
Evet çocuklar, nasıl yaptık bunu? Nerede yaptık Yiğit? Yiğit.
Bodrum'da, Bodrum'da.
Hadi bakalım bir sürün bakalım nasıl gidiyormuş.
Yiğit, çevir direksiyonu.
Çevir bakalım Yiğit.
Çevir.
Hadi sür. <laughs>
Yiğit. Ne? Hadi. Oo.
Hadi bakalım Yiğit.
Baba kırıldı, kırıldı.
Tamam, tamir ederiz oğlum. İtikle. İtikle kardeşin. Sırtından itikle Yiğit'i.
Kırıldı.
Sırtından itikle oğlum, sırtından.
Aa! Çok uzaklardan oldu.
İtikleyin, itikle, itikle. Bana bakın, bana bakın. <laughs>